Allah Allah.
Tabi tabi yayıncıları falan trollüyordum amına
Beynin bir tarafı yok.
B arkası B önü boş.
koyayım. Var var bura var bura var.
Geldim.
Aa.
Main mi ora? Evet oğlum.
Spike A'da düştü.
A main. Burada çanak da var, çanak da var. Çanağa dikkat et.
Lan main'de spike var.
Böyle iyi. Işınlayıcı hazır.
Olaf. İki tane. Low değil, yedi yemiş. İki tane yukarıda.
Jet buradaydı.
Dönüyor biri.
İki.
Dönüyor.
Spike bizde mi?
İki.
Bomba burada düştü, Jet buradaydı.
He. Jet hala orada. Jet'e pikleyinsene.
Evet evet.
Main'e pikleyin. Main'e pikleyin lan. Pikleyin main'e.
Aga low'um tek yiyeceğim.
Anan
Oğlum pikleme lan, manyak mısın?
harbiden ben niye pikledim ki ya?
Ben kendimi hala Sage sanıyorum, kendime
Bir düşman kaldı.
Yok,
can vereceğim amına koyayım.
O da orada, o da son da orada, son da orada, son da orada.
sonuncu oradaydı. Son, sonuncu oradaydı. Furkan'ın benim.
Ananı sikeyim. Kim onun anasını?
Beko adam yukarıda.
Hadi vurun onu, az kaldı.
Aga pikleme ne gerek var? Bomba bende amına.
Furkan pikliyor oğlum.
Pikleme pikleme pikleme, aynen aynen.
Ölüm soğuktur dostum.
Ha pikle şimdi.
Mükemmel.
Vallahi bir almış. Bu kim amına koyayım?
Işınlayıcı hazır.
Alamadım lan. Oha A'da lan hepsi. Şey B'de amına koyayım.
Yok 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 abi ne ağası be? Kulaklığı ters takmışım.
B lan B, yanlış dedim amına koyayım.
Amına koyayım.
Lan nereden biliyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah Allah.
Korklamışlar oğlum. Elimizi aldık, adamlar korklamış.
Oğlum her yerden.
Affedersin.
Ses geliyor. Oradan gelmez gelmez.
Mermi.
<laughs> Yetenek olarak kullanmazsın ya.
<laughs>
Ya bu gelsin tek atayım ya.
Hazır ve nazır.
Orası sakin nasıl tek atabildi bana ya?
Işınlayıcı hazır.
Arkaya dikkat et.
Var burada bir tane. Var burada bir tane.
Bekov buradalar, B'deler.
Yok.
Ya bu yok abi ya, bu adam bu adam normal değil ya.
Ako solun Ako.
Bekle sessiz. Side'da adam. Bir tane side, bir tane side.
Spike yerleştirildi.
Ben sikeyim.
İki tane yedi Deagle side, iki tane Deagle yedi.
Bu ne zaman kapanıyor? Amına koyacağım şimdi.
İleriyi tarıyorum.
Hadi üçü de side'da biri yüz on. Üçü de side'da biri yüz on.
Ayakta
Solda solda.
kırk yedi de.
kalan son oyuncu.
Solda hepsi solda solda.
yirmi iki otuz.
Bir düşman kaldı.
Ya mermini sikeyim ya.
Yapma.
İnşallah sadece iyi oynuyordur ya.
Killjoy mu?
İşkillendirdi beni yani, evet.
Aa olabilir.
Bir dakika sessiz be.
Tekim galiba. A.
Güzel.
Tuzağımı buldular. Kaçtım.
Ben
Çok iyi.
Helal.
siktim analarını.
Spike A'da düştü.
Arkası.
Tuzağım yok edildi.
Abi bizim adam attı nereye?
Spike yerleştirildi.
Aa o da öldü la.
Bir düşman kaldı.
Site'daki öldü la.
Burada olduğuna emin miyiz?
Öldürdüm öldürdüm.
İyileştiriyorum.
Burada burada son adam burada.
Bela atayım mı? Bela atayım mı?
At at.
Gel at.
Yere kalkanı.
Gel lan gel. Darlıyorum sadece.
Bu icatlar size gelmez.
Gelmiyorsan vurayım adamı.
Adam adam gitti amına koyayım.
Vur lan vur vur.
Çok geç kaçtı adam.
Yüzüme bak.
Işınlayıcı hazır.
Zor abi zor.
Burası gayet uygun.
Olsun dur şunları atayım yeter.
B, B var.
O gördüm benim. Low biri. Kanka bombayla oturtma beni. Yüz vurdum birine. Bombasını siktiğimin çarı ya.
Sağ alta dikkat.
Dikkat dikkat. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya siktir git.
Sıradaki.
Sağ saydın sağ.
Yarraydım kanka.
Havanda değildin.
Biri elli can.
Bir düşman kaldı.
O bombayı bekliyordur ha.
elli can.
Kulede galiba.
Sonuncu elli can.
Kulede olabilir ama.
Bu iş bana mı kaldı ya?
Amına koyayım kaçamadım da.
Ultim var.
Hoşça kal.
Alarm botu çıktı.
Geldim.
Tepe bloklama.
Avucumda.
Kanka.
O kafayı yiyeceğim oğlum, adam görür görmez tek yiyorum ya.
Nerede?
A'da.
Bakın şimdi.
Güzel. Solda var.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Yeri bilinmiyor sonra.
Atamadım.
Helal helal. Anten yok.
Elveda.
Anten şimdi var.
Evet.
Anten var.
Tamam ben anteni burada.
Beko sağlık bey'i.
Işınlayıcı kırıldı.
Dikkat dikkat.
Adam valla beynimi kapattı benim.
Oha üç tane girdi.
Bunun smoke'u ne zaman geçecek?
Spike yerleştirildi.
Bayağı uzun sürüyor onun smoke'u.
Yer gök aynağı.
Abi üstte vardı.
Ay anasını sikeyim ya. Bu ne ya?
Ay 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 bir tane main'de bekliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen.
Oha bir tane de çanak bekliyor.
Beko senin önünde.
Girsin girsin.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Koru beni.
Dolduruyorum.
Can ver can.
Gözük gözükmüyor.
Nerede?
A'dan gelebilir. C T dikkat.
City bende.
Tamam.
Tertemiz.
Güzel.
Çok güzel.
Çanak oyna yavaştan.
Smoke var orada.
At.
Oynuyor.
At. At okunu.
İleriyi tarıyorum.
Lan nereye attın o oku?
Çanak boş.
Alarm botu
Yukarıda.
Merdivende.
üç tane üç tane. üç tane sayıda var ortada. otuz otuz vurdum.
Me- me- menzil dışında.
Kanka canı az önce Bekov'a bak. Can doluyor benim dört saniye.
Son otuz saniye.
Ta- Çık tower'a.
O adam otuz yedi lan.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Astra tamam.
Tower var.
Zıplayarak çıksana lan.
Bir düşman kaldı.
İyi nişancıyımdır.
Helal.
altmış diğeri de.
on saniye.
Son on saniye.
İki.
Onunla yine koştu. Belli olmaz.
Spike'ı aldım.
Tek tabanca.
Helal lan.
Aa siktim anasını.
Yüzlerini gör.
Biliyorum abi.
Drone gönderiliyor. Buraya.
Çok yavaşsın.
Allahu Ekber. Can var mı?
Lan lan lan.
<laughs>
Ya Bekov. <laughs>
sekiz.
Kanka tam sana atacaktım, Bekov geçti yemin ederim.
Gördüm.
Gel. Çok iyi.
Dolduruyorum.
Tamam göster. Sıkışmıyor oraya.
Biri gitti. Bir hediye.
Anten ah, tamam.
Bir düşman kaldı.
Arkamız gelebilir ha o piç.
Anten bir tane ne, yokmuş tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Nerede?
Kanka adını
Aga gireceğiz mi oraya?
Bekle bekle.
Ben şuraya duvar atayım mı sağ tarafa?
Yok yok dur dur. Dur bakayım.
Hadi yoluna.
Bariyer kuruldu. Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Lan lan adamlar burada. Amına yine bana geldi.
Bana da girdi ya.
Kim vurdu? Bekov yine mi sen yaptın bir şey lan şerefsiz seni.
Bir dakika bir dakika sessiz.
Right altı.
Altında var altında.
Spike A'da düştü.
Deş at bir şey yap kaç. Gitme adamın üstüne oğlum, ulti var.
Artık ölü sayılır.
Abi sağ abi dur.
Ah ah ultimizi hiç çanak manak
Baştan al.
Şu valla.
denemiyoruz ya, oraları mı denesek? Hep bu taraftan deniyoruz.
Ağız mı deniyorsunuz?
Çıkmayacağı tuttu.
Lan açık. Ha tamam güzel.
Diye düşürdüm.
Senin için. Bir düşman kaldı.
Kim bura nereymiş?
Güzel güzel güzel.
Allah.
Gitme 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 gösterme gösterme kendini.
Göstermeyeceğim ya. Ke- Çok ince bakıyorum.
Benim şeyler var. Bombalar var, patlatırım ben onu.
Tamam hiç göstermiyorum o zaman.
Sarmal bomba çıktı.
Hadi çözsene.
Abi Spike'da
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım yalan amına koyayım.
Patladı ki.
Çözemedi herhalde.
Patladı patladı çözüm.
Evet.
Kanka burada bir yerde pusuyordu pezevenkler. Neredelerde onu? Ananı sikerim. Tepede ulti açmış.
Görüş kısıtlanıyor.
A'ya dönebiliyorsanız dönün lan inceden.
B'de düşman var.
Oo, heal var mı?
Var var.
İyileştiriyorum.
One tap deneyeyim mi?
Yani hırsız.
Yerde kal.
A, A tower'da bak.
Gel.
Acıdı mı?
Gelin buraya.
Ako yukarıdaki duruyor.
Side var, side var, side var. Canım yok. Ölürsem şey yaparım.
Son otuz saniye.
Side geldi, side geldi.
Yavaşlat.
B'de düşman görüldü.
Benim de canım yok.
Bekleyin, ben şeyden tavırdan gittim.
yirmi canım kaldı.
Benim canım yok.
Süre yok.
Spike'ımız düştü.
Son on saniye.
Spike'ı aldım.
Spike B'de düştü.
Ah oğlum direkt arka
Nerede?
Süre yok.
yanınızdayım.
Amına koyayım ya.
Oğlum iki saniye vurun koşun bir şey yapın ya.
Bir düşman kaldı.
Ya beni duymuyor musunuz siz?
Ölü sayılır.
Tamam.
Ananı sikeyim. Geldi.
A'ya koşuyorum.
Ben direkt koşuyorum ya.
Koş A'ya.
Oo var burada.
A'da düşman var. Alarm botu kuruluyor.
Vovo, Vovo.
İyi savaştı.
Öldü.
Ananı.
Dolduruyorum.
Keyifli oluyor.
Öldü o. Tam çok güzel devam.
Sarmal bomba yolda.
Gir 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 gir.
A'da düşman görüldü.
Astra tamam.
Dolduruyorum.
Gel.
Bu ne la, yerde bir şey var anasını.
Bir tane arkada şu tepede var.
Aa, oğlum benim şeyler onlar.
Tepede var bir tane.
Duvar.
Tamam.
Beko gördün.
Oğlum yukarı çıkmayın ha.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Burası.
Biri şu benim sağımdaki açık yere baksın da.
Görüldüler.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Etti üç.
Bir düşman kaldı.
Hepsi atacak ha. Ayrı ayrı durun.
Ultim varsa tecrübe.
Buraya gelmez herhalde.
Gelmez gelmez.
Gelmez gelmez.
Bekov'la oynadığım için muhtemelen ölürüz.
Gözcü yerleştiriliyor.
Furki önden ben pikleyeyim mi?
Tamam. Ben alta bakıyorum. Ben pardon.
Tamam.
B'de düşman var.
Beko sesi duyuyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Evet.
Dolduruyorum.
Alt mı geliyor? Yok.
Alarm botu kuruluyor.
Solda solda side'da.
Ah! B'de düşman var.
Geri döndüm.
Aşağıda mı yukarıda mı lan?
Yukarıda. Bir yukarı bir aşağı.
Solda yukarıda.
İkisi de ya, burada mı?
Burası.
İki tane var burada.
Aa, gördünüz adamı.
Adam şu Beko şu smoke'un içinden adam altmış canımı bırakıyor kanka.
Oo.
Güzel.
Bizim sayda.
Ben aşağıdan gidiyorum Ako.
Bekledim.
Side side. Tepe.
Vurdu tepeyi.
Helal.
Öldüm tepe.
Ya ben çok low kaldım.
Arka arkanı arka geliyor bu arada ya.
Ee,
Dikkat edin.
dört ve ikisiniz zaten.
Burası.
Tamam ben abartmayayım.
Ananı sikeyim ya.
İkisi de mi orada? Neredeydi?
Biri sağında biri solunda.
Dikkat dikkat.
Ulti.
Geliyor. Kaçın bence.
Ya ne alakam?
Son oyuncu.
O ne?
Bir düşman.
Of.
Nereden?
Nerede?
Bomba kapalı kurulu ha. Kapalı kurulu bomba. Daha bekle.
Çözüyor amına koyayım.
Çözüyor.
Ee, ben ona ne yapacağım?
Bir şey yapamazsın ki zaten.
Bir.
Ya kanka bir şey söyleyeyim mi? Yaptığı hareket hiç mantıklı değildi ya. Ya gerçekten hiç değildi ya.
Savunucular kazandı.
Bana sağ klikle nereye H S attığını gördün mü? Ben bu arada sileyim mi? Ne yapayım?